Evet sevgili Yay burcu, yüz altmış yılda bir görülen Atlas kuyruklu yıldızının geçtiği ve dolunayın oluştuğu, aynı zamanda tüm gezegenlerin aynı hizaya dizildiği şu haftalarda e, senin burç yorumunu, kahve e, falı yorumunu yapmak benim için e, büyük bir zevk diyebilirim. Bakalım Yay burcunu neler bekliyor? Evet, Yay burcu sanki hanenden ayrı bir haneye e, ailecek, hani ev tadilatı mı, bir şeylerin yenilenmesi mi? Yani hani bir yeri komple yenilemek gibi ama yenilediğiniz için orada bulunamamak. Mesela atıyorum ya bu ev yenilensin, hani ustalar gelsin biz de şurada duralım gibi bir süreç var. Yani komple her şeyi sil baştan sanki böyle yeniliyorsunuz. Hani bu şey, ne bileyim, banyonun döşenmesi, e, salon eşyalarının yenilenmesi ama genelde şey gibi hani e, evin e, genel e, işçilik yapısı gibi gözüküyor. Yani badana atıyorum e, işte banyonun yenilenmesi falan gibi şeyler söz konusu. Bir de çok büyük bir e, balığı geliri yakalamışsın Yay burcu. İki kişi birbirinize destek olmuşsunuz karı koca ama yani ikinizin bu birlikteliği sayesinde gelir düzeyi çok çok üst düzeye çıkmış gözüküyor. Ve hani sanki bu şeyi de biriktirip ya çocuklar için de şunu alalım hani gibi bir e, dayanışma var burada Yay burcu. Değerli abonelerim, e, genelde astroloji uzmanları hani buna alışmış olabilirsiniz. Gökyüzü hareketleri veya matematiksel hesaplamalarla e, gezegenlerin hareketlerine göre hani genelde yorum e, şeylerine giriyorlar. Ama e, daha çok e, altıncı his veya duru görü, e, yani medyumluk ayrı, duru, duru görüyle bakan, yani e, fal olayı e, çeşit çeşit. Kimisi kendi yeteneğiyle, e, ben e, hani nacizane burada şu anda benim frekansıma giren, dediğim gibi ev tadilatı yaptıran bir ikizler. Yani diye, çoğu mesela diyor ki aa benim işte böyle bir durumum yok ki falan. O an yani e, bu ikizleri görüyorum. Hani e, ama falın tam yani sonuna doğru şöyle söyleyeyim. Her yaş grubunda ikizler, yani e, devamında neler göreceğim bakalım. Hani bir dinleyerek bunu bir tasavvur etmenizi tavsiye ediyorum.
Bu arada İkizler Burcu, şöyle bir İkizler Burcu'ndan sinyal alıyorum şu anda. Geçmişte kaybettiğin bir kişiden yoğun bir ya onu kaybettim ama kesin ondan oldu diyorsun yani. Böyle bir olay yaşamışsın ya, hayrete düşmüşsün yani, nasıl olabilir böyle bir şey demişsin. Geçmişte kaybettiğin kişiden ötürü e, çok yoğun bir sinyal alman söz konusu olmuş sevgili Yay burcu. Ve bu seni korkutmuş yani, ya acaba hani diğer alem nasıl falan, yani bir şey olmuşsun, ürkmüşsün. Ama korkma çünkü hani e, e, bu kişi e, yani bu kaybettiğin kişi, geçmişte kaybettiğin kişi seni seven bir kişi. Yani annen mi artık, yani kimi kaybettiysen e, seni seven bir kişiymiş ve hani muhtemelen kaybet, onu kaybettiğin zamanlara tekamül ediyor şu anlar. Bu tarihlerde mi vefat etti? Öyle bir durum gözüküyor. Yakın zamanda yani. Ve S harfli bir kişinin hanene girişi gözüküyor. Bu S harfli kişi e, yani hani sanki aşamalı bir işi varmış. Yani e, senin de yanında kalması gerekiyormuş ve hani e, öyle misafir olarak gelmiş. E, o kademeli işlerine de sen yardımcı oluyor gözüküyorsun sevgili Yay burcu. Ama sıkıntılı değil, aydınlık. yetmiş beş yaşındaki Yay burcu frekansına girdik şimdi. Evet, yetmiş beş yaşında bir Yay burcu var. Evet, e, her şeyin temiz çıkıyor. yetmiş beş yaşındaki Yay burcu. Telaş yapmışsın hani ay ben işte sağlığımda mı bir şey var falan filan gibi ama yani sorun yok. Hatta şunu söyleyebilirim. Bu yetmiş beş yaşındaki Yay burcu, bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Eşini kaybetmiş olabilirsin, bilemiyorum ama tekrar bir izdivaç söz konusu. Bu yaşta mı olur diyebilirsin ama gözüküyor Yay burcu. Evet, geçmişe bağlısın, onu çok sevmiş ama yani bir kay- kayıp söz konusu olmuş. Ee, yeni bir dönem seni bekliyor Yay burcu. on sekiz yaşındaki yay burçları. Evet. Herkül olmuşsun. Yani nereyi kazandın, nereye gidiyorsun böyle? Yani çok büyük bir şeyi başarmışsın sen. Bu hani Harvard Üniversitesi mi ne böyle hani olur ya, böyle bir adım var burada. Dev bir adım atıyorsun. Kıtalar arası, ülkeler arası yay burçlarında böyle bir adım, yurt dışı bir şey kazanma. Ama on sekiz yaş yay burcunda bunu görüyorum şu anda.
Ve yani etrafında halaylar çekiliyor, sevinçli şeyler, yani o başardı deniliyor, seni takdir edenler o kadar güzel ki etrafın. Hani e, bunu bu falı e, dinleyenler e, şöyle söyleyeyim. Yay burcu bir e, torunu olan, atıyorum Koç burcu vardır. Torunu yay burcudur. E, torunuza bunu iletin <laughs> bence diyorum yani. Böyle. Ama dediğim gibi yay burcu seni hani e, şöyle söyleyeyim, e, işaret veren, geçmişte kaybettiğin kişiden gelen bir işaret olmuş bu hafta. Aslında bu olumlu bir dokunuş olmuş. Yani e, seni aslında rahatlatması gerekiyor bunu. Yani e, sana manevi bir destek vermiş sanki. Biriyle kafa kafaya vermişsin. Hani çıkmazda olan bir konuyu konuşmuşsun sevgili Yay burcu. Yani bu durumun hani sonu ne olur? Nasıl bir sonuca ulaşırız? Ne yapmamız gerekiyor şeklinde, yani bu para konusu mu? Birinin hani bir şeyi söz konusudur, onunla mı ilgili bilemiyorum. Bir kararlar alınıyor yani. Ama bu kararlar alınırken çok sıkılmışsın Yay burcu. Yani ya artık hani düşünmekten kafan yani e, kendi kendini karartmışsın yani artık yeter demişsin. E, bir taraftan da tabii dediğim gibi bu tadilat işleri seni bir yormuş gözüküyor. Bayağı bir yorgunsun. Ama on sekiz yaş yay burcu hakikaten çok çok güzel bir döneme giriyor. Orta yaş e, yay grubuysa e, yeni bir iş adımı, yeni bir anlaşma, e, baya baya tokalaşıyorsun. Yani net kararını vermişsin hani. Evet anlaştık diyorsun. Yani e, bu adımı atıyorsun yay burcu. Evet, bekar olan yay burçları için C harfli bir partner. Bu hani aslında genelde baktığım zaman hani isimleri tam görüyorum fakat söylemek istemiyorum. Ee, sadece C tüyosu verebilirim şu anda. Hani ismin içinde C harfi var bu bayanın. Artık üretin. Ee, çünkü hani biraz da böyle aşırı derecede bir yönlendirme yapmak istemiyorum. Bazen hani düşmanların isimlerini görüyorum çünkü. Ee, işte onu da net hani ismi e, net görüyorum ama hani sadece harf veriyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, bu C harfli kişiyle de bir seyahat söz konusu sevgili Yay burcu. Yani e, sanki böyle pasaport koşturuyorsunuz. Hani yurt dışı seyahati de olabilir, bilemiyorum. Belki balayına gideceksiniz ne? Onu da tam şey yapamadım. Ama çok güzel, aydınlık yani. Evet, tabağımıza geçelim. Evet, hedeflediğin rakamı yakalıyorsun Yay burcu. Hedeflediğin rakam yani baya baya üst düzey bir rakam. Yani hiçbir şey seni tatmin etmemiş, hiçbir rakam. Yani e, hani garantici olmuşsun. Yani tamam almayayım ben hani sağ ol şeklinde e, çoğu şeyi reddetmiş gözüküyorsun ama e, hedeflediğin iş mi veya hedeflediğin rakamı veren iş yeri mi bilemiyorum. E, bu üst düzey rakamı veren iş yeriyle anlaşıyorsun ya da bu üst düzey kafandaki rakam senin eline geçiyor. Artık bunu sen yorumla, baya baya yüklü bir rakam bu çünkü. Hani bir ihale mi artık, yani ne bileyim bir iş anlaşması, böyle bir şey gözüktü Yay burcu. Hizmet akdi mi ne artık e, yorumlayabildiğin kadar yorumla. Ama hane içinde çoluk çocuk bunu kutluyorsunuz. Yani evli olan e, Yay burcu karını, çoluğunu, çocuğunu alıyorsun. Yani bu e, elde ettiğin e, üst düzey rakamın üzerinde dans ediyorsunuz yani. Oldu, oldu diyorsunuz. Yani bir sevinç, bir kutlamalar, böyle bir dönem gözüküyor sevgili Yay burcu. Çok güzel. Ha, biraz da böyle sanki köprü olan, ne bileyim, bir ormanlık arazi vardır. Orada bir köprü vardır. İşte köprüden geçiyorsundur. Böyle bir de sakin, dingin bir yere gidip hani kafa rahatlatma gibi bir şeyin var, huyun var. Hani trekking diyorlar ya, dağ yürüyüşü falan gibi. Bu tarz bir etkinliğin oluyor Yay burcu. Yakın bir zamanda. Yani çoluğunu ama şey bu ailenle birlikte, yani çoluğunu çocuğunu alıp evet bu tarz bir etkinliğe gidiyorsun. Yani sıkılmışsın artık, hani otelmiş, oymuş, buymuş, ya yeter diyorsun. Ben arabamla hani böyle çekeyim bir kenara, atıyorum mangalımı da yapayım falan gibi böyle bir şey niyet içerisine girmişsin ve bu niyetini gerçekleştiriyorsun sevgili Yay burcu.
Ve ilerleyen süreçte hani e, ailen genişleyecek. Evli yay burçları için konuşuyorum. Bayan yay burcu için de bu geçerli. Erkek olan yay burcu için de bu geçerli. Genişliyor derken hani torunlarının sayısı da bir değil, iki değil, üç, dört olabilir sevgili yay burcu. Yani etrafın kalabalık. Hani dört toruna hazırlıklı ol derim. Henüz şu anda kırk yaşındasındır ama ilerleyen süreçte ailen çok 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 geniş gözüküyor. Çünkü köklü bir temel atmışsın yay burcu. Yani senin o rakamı yakalamak isteyişin, e, hedeflediğin şey e, hani yedi sülaleyi kurtardı falan derler ya, öyle bir şeyin var burada, e, hareketin var, adımın var. Evet, hanende iki göz varmış ama bu iki göz e, yani bu sevinçle birlikte bu iki gözün üzerine çıkmış ve bu iki gözü yok ediyor gözüküyorsunuz. Yani ailecek böyle üzerinde tepinerek, yok ederek, yani sevinçle yok ediyorsunuz. Hani sizin sevinciniz zaten onun artık karşı tarafın hiçbir nazarını şeyini bırakmıyor açıkçası. Enerji gönderemiyor. Yani siz e, haneniz pozitif enerji içerisinde devam ediyor. Evet, bebek bekleyen e, yay burcu için şunu söyleyeyim. Bu e, hedeflenen e, rakamı elde ettiğin an, e, evet, beklediğin gebelik haberi. Yani eşin e, erkek bir yay burcuysan, eşin bayan bir yay burcuysan kendi gebeliğin. Böyle bir şey gözüküyor burada. Hani derler ya, bebek rızkıyla gelir. Hakikaten böyle geliyor. Yani bağıra bağıra yani burada gözüküyor. Güzel bir gelirle, harika bir, yani senin hedeflediğin o rakamla her şey yoluna giriyor sevgili yay burcu. Evet, kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayalım sevgili yay burçları. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.